Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Erkan Meriç ve Yagmur Öztürk'ten olacak. Çifte kumrular, başarılı oyuncular yakında evleneceklerini söylemiş. İkili aşk dolu görüntüleriyle sosyal medyada gündem oldu. Güzel görüntüleri bir araya toplayıp ben de sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.